Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Simply Wall Street'in Türkiye'deki en iyi temettü şirketleri olarak değerlendirdiği şirketlerin sizlere hem temelde hem teknikte detaylı incelemesini yapmak istiyorum. E, bu hususta Simply yüksek temettü verimliliğine, temettüde tutarlılığa ve bilanço sağlığı gibi bazı hususlara dikkat ediyor. Listede bol da şirket çıktı. Böyle sohbet tadında bir video olmasını istiyorum. Sürçülisan edersem de affola, olabildiğince e, uzun vadeli temettü yatırımcılığına e, daha fazla yatırımcının ilgisini çekebilmek. Umarım faydalı güzel bir e, video olur. Ne kadar cazip döneminde temettü şirketlerine dahil olunursa o denli uzun vadede daha iyi performanslar da e, gelecektir. Hemen şöyle başlayalım. E, Otokar listede birinci sırada görülmekte. Toplam sekiz tane şirket var. Otokar'ı şöyle adım adım inceleyelim. Şirketin F K'sının sekiz virgül sekiz olduğundan bahsediliyor ve burada sektöründen, makine sektöründen yani yirmi virgül beş olan oranda çok daha iyi bir oranı olması dikkat çekiyor. Türkiye ortalaması on virgül iki, bu yönleriyle artı bir husus olduğundan bahsediliyor. Kazançlılığın gelecekte de yüzde yirmi yedi büyüyeceğinden bahsediliyor. Zaten burada future'ı, gelecekle ilgili durumu görmektesiniz. Kazançlı bir dönem bekleniyor şirketle ilgili uzun vadede. Hemen bu hususları biraz daha detaylandıralım. Şirketin şu anki satışları beş milyar, bir milyar yüz otuz beş milyon kazanç sağlamış. yirmi dördün sonu itibariyle ise on üç milyarlarda satışlar, iki nokta dört yüz on yedi milyarda net kar bekleniyor. Önemli bir artış olacağına ilgili tahminler var. Şirketin şöyle hemen bakalım, tahmini yıllık kazançlarını görüyorsunuz. yüzde yirmi yedi beklenti var ki yine makine sektöründen çok iyi, Türkiye sektöründen de yine çok iyi bir pozisyonda olduğunu görmekteyiz. Hisse başına düşen e, karla ilgili de tahmin kırk yedi liralardan yüz liralara kadar tahminler var. Önemli gelecekle ilgili büyüme beklentisi var bu şirketin. Hemen şöyle finansal sağlığına da biraz bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyebiliyor, uzun vadeyi ödeyebiliyor. Tabii biraz daha iyi oranlar isteriz ama bir milyarlık neredeyse fark var. E, kısa vadeli yükümlülüklerini ödeme kalan miktar. Uzun vadeli yükümlülüklerini de yine karşılayabiliyor şirket. Hemen temettü bölümüne geliyorum. Biraz hızlı hızlı ilerlemem lazım. Sırada çok fazla şirket var. E, kar payı yönünden şirketin e, önemli temettü şirketi olduğunu, gelecekte ise on virgül dörtlük üç yıl içerisinde beklenti var. Şu anda beş temettü olduğunu söylüyor. Aşağı doğru inmek istiyorum. Temettüsünde dalgalanmalar da söz konusu şirketin. Burada gelecek beklentilerin bakın ne kadar yükseleceğiyle ilgili tahminler var. Hemen devam ediyorum. Hissedarlarına kazanç ödemesi konusunda hisse şirketin kazancın yüzde kırk dördünü ödemiş, nakitinin ise yüzde altmış dördünü ödemiş. Yine güçlü bir şekilde durduğundan bahsediliyor bu noktada da. E, teknikteki durumunu artık geçebilirim. E, şirketin piyasa defter ortalamasında önemli bir düşüş var. on beş küsürlerden sekiz otuz yedilere geldi. Bu erime dikkat çekici oluyor. Geçmişinde çok daha düşük değerler olsa da kazançlı döneminde şirketin piyasa defter ortalamasının erimesi dikkat çekici bir durumdur arkadaşlar. E, bu hususta şirketin potansiyelli olduğunu ben de düşünüyorum. Kanalında ise haftalıkta şöyle hemen göstermek istiyorum. Üst bantlara doğru yakın, şu kanalı bandına, üst seviyelerine doğru bir yakınlık söz konusu. Ancak yine burada da e, bir üst kanala geçebilecek potansiyel var. Kaldı ki bu kanalındaki hareketinde bile şirketin e, önemli bir potansiyel bulunduruyor.
dört yüz on altı lira. üç yıl içerisinde böyle bin sekiz yüz liralara doğru şu kanalı bile e, bu potansiyeli veriyor. Çok kez arkadaşlar bu kanalda bu hareketleri yapabilmiş. Umarım bir üst kanala daha geçer. Bu sefer çok çok daha iyi kazançlılıklar getirebilecek potansiyele sahip olduğunu düşünmekteyim. E, Otokar'ın günlükte de E M A yüz kırk dört seviyesine desteğine yakınlaşmış durumda. Güçlü daha önceden çalıştığını görmekteyiz bu seviyenin. Bakın buralarda, e, buralarda yüz kırk dört seviyesi güçlü çalışmış. Yine yüz kırk dört seviyesine yakın bir dönem olması e, güzel. E, tabii şirketin bulutun üzerinde de bir süreci görüyor olmamız çok daha iyi olurdu. Ancak şu anda bir destek bölgesinde olabilir mi sorusuna biraz cevap arıyoruz sadece. E, asıl trendler için bulutun ve E M A elli beş seviyesinin üzerinde trendler beklemekteyiz. Bu taraf günlük arkadaşlar, daha fazla önemsediğim nokta ise haftalık bölümü. Haliyle buradaki yatırımlar çok daha uzun vadeli beklenilmesi gereken hususlar olduğu için haftalıktaki değerlendirme çok daha önem arz etmektedir. Evet, ilk şirketi bitirdim, Otogar'ı. Hemen geçelim ikinci şirket Coca-Cola'ya. Coca-Cola'nın da gelecek beklentileri yine burada çok dikkat çekici. Evet, gerçeğe uygun değerinin yüzde on sekizde altında işlem gördüğünden bahsediliyor şirketle ilgili. Direkt o hususa geleceğim arkadaşlar. Önemli bir veri burada e, görüyoruz şirketle ilgili. yüz yetmiş bir liralık bir değer biçiliyor. E, hem temel oranları hem analiz tavsiyeleri derken e, bu hususta beklentiler daha yüksek seviyede olması. Kazançlılığını yılda yüzde otuz dört olması yine bekleniyor ki bu değer de oldukça güzel bir seviye olduğunu düşünüyorum. Şurada arkadaşlar e, şirketin e, sektöründe, içecek sektörünün çok daha üzerinde bir kazançlılığın olması beklentisi de söz konusu. Buradan da dikkat çekici bir şirket Coca-Cola. Hemen kazançlar geçen yıla göre yüzde altmış beş arttığından da bahsedilmekte. Geçmiş performans bölümünde zaten yine buradan da iyi puan verilmiş. Sert bir şekilde kazançlılıklarında arttığını, satışların arttığını, kazançlılıklarında burada hızlı büyümelere gittiğini yine görüyoruz şirket için. Yine burada da güzel veriler sunuyor Coca-Cola. Böyle beş yıllık ortalamasının yüzde elli beş büyüyen bir şirket. Son yılda ise yüzde altmış beş olmuş. Gayet güzel bir şekilde büyüyor Coca-Cola. Evet, şuraya hemen gelelim. Yüksek düzeyde borç. Negatif gördüğü husus budur arkadaşlar. Neden bu borçluluklar? Görelim şöyle hemen finansal durumlarına. Kısa vadeli yükümlülükler on birlerde. Uzun vadeli yükümlülüklerin de aslında şirket yine ödeyebiliyor. on beş milyarlarda yükümlülüğü var uzun vadede. yirmi dört milyarda uzun vadeli aslında varlıkların olduğundan bahsediliyor. Ödeyebilir bir pozisyonda görüyoruz şirketi. Sadece yakın dönemde borçlarında bir ivmelenme söz konusu. Öz varlığına bölündüğü noktada yüzde yetmiş altıymış borç bölü öz kaynak. yüzde doksan birlere çıktığından bahsediyor. Borcu da çok büyüyen bir şirket olduğundan bahsediyor. Ama hani aktifleri, kazançlılıkları destekliyor. Çok fazla bu noktada bu hususu dikkate almıyorum. E, kazanç arkasından geliyor. Riskleri arttırmış şirket ama arkasından da destekliyor diyebilirim süreci. Burada da öz kaynak bölümünü görüyoruz. on altı milyarlarda, on beş milyarda borcu kalan ise burası işte. E, bunun buraya bölünmesinden işte yüzde doksan iki seviyesi çıkıyor. Önceden daha e, düşükmüş. Onu belirtmiş oldu. Hemen şöyle temettü bölümüne gelelim. E, şöyle hemen şirket kazancının yüzde yirmi dördünü vermiş. Çok da fazla büyük bir miktar olmadığından bahsediyor. bir virgül yedi zaten temettü verimliliği olmuş. üç yılda yüzde dört virgül yedi. Beklentiler çok fazla temettü verimliliği noktasında şirkette. Bakın şurada çok ciddi atakların olacağını, yeni rekorlar olacağını, hatta altı küsürlere dahi çıkabilme potansiyelinin olduğundan bahsediliyor. Çünkü nakitinin de çok büyük kısmını yine tutuyor. Az bir miktarını temettüye ayırmış. Derken potansiyeli ileriye dönük temettü verimliliği potansiyelinin de yüksek olduğu belirtiliyor Coca-Cola için. Hemen şöyle Coca-Cola'nın bir piyasa defter ortalaması e, geçmişine bir bakalım. Önemli bir düşüş var. altı küsürlerden arkadaşlar bir kırk ikilere bir e, önemli sert bir düşüş söz konusu. Burada da tekrar bir toparlıyor. Yukarı yönde bir eğilimi var. Umarım şurada bir dörtlere kadar ilk etapta ataklarında gelebilir. O potansiyeli de barındırıyor olması güzel bir durum. Coca-Cola'nın önemli rallileri de geldi. Burada e, çok sert ralliler bunlar. iki bin yirminin başı itibariyle şöyle bir ölçersek üç kat, bakın yüzde üç yüz on beş gibi bir atak ki çok ciddi bir atak söz konusu. dört katlık bir fiyatlarında e, büyümelerin olduğu görülmekte. Bu kanalını da açtı. Bakalım yeni seviyelere mi gidecek? Açının bu yönde olduğunu düşünüyorum. Kendine yeni bir e, kanal oluşturmakta. E, Coca-Cola'nın bu temel oranları buna müsait görülmekte. Şirketin de teknikte pozitif süreci var. Tabii M A elli beş seviyelerindeki süreçleri görebilmek çok daha önemli. Buluta temaslar ya da M A elli beş. Biraz hala hani buradaki mesafe açıklığı var. E, M A elli beş seviyesi arkadaşlar şöyle hemen sizlere göstermek isterim. M A elli beş seviyesini şirketin. yüz yirmi beş liralar gibi e, M A elli beş desteği var. Bu da hareket ediyor haliyle ama hani bir destek görmekte fayda var. Daha önceden bakın şu ikide, ikili de M A elli beş desteği gelmiş. Üçüncü şirkete geçiyorum. E, umarım güzel gidiyordur arkadaşlar. Yorucu bir seri olacak ama çok faydalı olacağını düşünmekteyim. Bimaş. Bimaş'taki sürece de şöyle bakarsak Türkiye, Fas ve Mısır'da perakende mağazaları işletmektedir diyor. Gelecekle ilgili kazançlılık beklentileri oldukça güzel. Şirketin e, tahmini değerlendirmesi yüzde on altıda altında diyor değer. Şöyle hemen göstermek isterim sizlere. E, değerlendirme olarak da bakın e, doksan dokuz liralarda değer biçilmiş. Temel oranları ve analist e, beklentileri ışığında şirket için. Hemen şöyle bakıyorum. Kazançlının yüzde yirmi beş artması bekleniyor. Kazançlılıklar geçen yıla göre de yüzde yirmi beş büyüdüğünden bahsediliyor. Hemen öyle bir gelelim o bölüme. yüzde yirmi beş tahmini kazançlılık beklentisi var. E, gelecekteki satışlarını görmektesiniz. Şöyle hemen gösterelim sizlere e, şirketle ilgili. Buradaki tarih bir güncellenmedi. Evet, yüz yetmiş altı milyarlarda e, satışlar bekleniyor. sekiz buçuk milyarda kazançlılıklar bekleniyor. Şu anki değerlerin e, daha üzerinde bir kazançlılık durumu söz konusu. Şimdiki kazançlılık ne kadarmış hemen onu göstermek istiyorum. üç virgül beş yüz doksan gösteriyor. Yani iki katlık aşağı yukarı bir kazançlılık üç yıl içerisinde bekleniyor şirket için. Analistlerin şöyle gelecekle ilgili büyüme beklentisi yüzde yirmi beş. Sektörü perakendeye göre çok daha iyi, on sekizlerdeymiş. E, büyümesini de yüksek gösteriyor beklenti olarak. E, hisse başına düşen e, kar anlamında ise e, en son olarak on beş liraları hedeflemekteler. Şu andaki değer ise beş. Aslında şirketin burada beklentisi üç kata kadar bile atak yapabiliyor. Bimaş'la ilgili gelecekteki kazançlılık beklentileri çok e, yüksek seviyede olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, devam edelim. E, şirketin hemen şöyle sizlere artık temettü bölümüyle ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle gelelim direkt temettüye. Asıl finansal bölümü de çok kısa bakalım. Aslında perakende de genel bir sorun. Kısa vadeli yükümlülükleri dönen varlıklar genelde karşılayamıyor. Ama uzun vadeli varlıkları oldukça fazla duran varlığı var şirketin. on yedi milyar duran varlık varken yedi küsür milyarda o uzun vadeli yükümlülüklerinin olduğunu görüyoruz şirket için. Evet, temettü verimliliğine bakalım. Gelecek beklentisi nasıl? Şu anda iki nokta dört olduğunu söylüyor. üç yıl sonunda ise dokuz virgül dörtlük bir beklenti var ki çok ciddi bir temettü verimliliği beklentisi var şirketten. Hemen şöyle aşağıdaki e, dalgalanma hususlarına da bir bakalım. Şu anda çok düştüğünü temettü verimliliğini görmekteyiz. Şuraya göre üç buçuklardan, özür dilerim, beş küsürlerden ciddi bir düşüş var. Sonra önemli ataklar önümüzdeki dönemlerde önemli ataklar bekleniyor e, BİMAŞ'ın temettü verimliliğinde. Evet, burada ise e, dağıtım oranlarını görmekteyiz. Kazancın yüzde otuz dördü dağıtıldığını, nakit konusunda da yüzde otuz sekizinin dağıtıldığından bahsedilmekte. Gayet e, geleceğiyle ilgili e, umut veren bir tablo e, sunuyor BİMAŞ. BİMAŞ'ın piyasa defter ortalaması ve F K'sındaki geri çekilmeler de çok dikkat çekici. Perakendeye göre bunu rahatlıkla söyleyebilirim. on yediler piyasa defter ortalamalarından çok sert bir şekilde beş altmış birlere önemli bir piyasa defter ortalaması e, düşüşlüğü var. F K'sı da aynı maviyle görmüş olduğunuz bölüm ki F K'lar da çok sert düşüyor şirkette. Hemen şöyle tekrar geri gelelim. Kanalına bir bakalım haftalıkta. Kanalı kazançlı bir kanaldır. BİMAŞ'ın e, atak yönü zaten görüyorsunuz arkadaşlar, ciddi dik bir açıyla büyüyor ve aşağı yukarı alt taraflarda kalan bir açıda şu anda alt bölümlerde. Bu kanalın da hareketini yine şirketten beklemekteyim. Kaldı ki şurada üç yıllık beklentileri şirket için iki kattan, hatta şu üst kanal için daha öncesinden de çok kez gelmiş bir seviye olarak üç katlık bir kendi kanalında ilk hedefi bulunmakta. Umarım geçmiş piyasa defter ortalamalarını da belki ortalamalarına doğru ataklar yaptığı dönemlerde kendisine yeni kanallarda yukarı yönde açmak zorunda kalabilir. Piyasa defter ortalamaları tekrar onlara geliyor bir durumda BİMAŞ'ın fiyatları bambaşka seviyelere gelir. Potansiyelde barındırmakta. Evet, M A elli beş desteğini aldığını görmekteyiz şirketin. E, günlükte M A elli beşin üzerinde olması itibariyle pozitif. Tabi bulutun da üstünde olması çok daha iyi olur. Ama trend zaten uzun zamandır M A elli beş yüz kırk dördün üzerinde günlükte e, burada e, şu anda gümüş ralli hala devam ediyor. Güçlü M A elli beş desteğinde yer almakta. Hemen altında ise M A yüz kırk dört de burada. Bakın M A yüz kırk dördün seviyesi de gayet güzel. yetmiş yedi liralarda. O yüzden hani bulutun alt tarafına da denk geliyor. Bu bölgeler zaten çok güçlü bir destek görüntüsü de sunuyor BİMAŞ. Evet, bitirdik bunu da. Dördüncü şirkete geçebiliriz. Uzun oluyor. Tahminimden de uzun oluyor arkadaşlar. Evet, Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv'in F K'sının çok iyi olduğu yine burada belirtilmekte. Geçmiş kazançlılıkları çok iyi. Gelecekle ilgili biraz daha şüpheli gibi göstermişler. Sağlık çok çok iyi gözüküyor. Oldukça önemli. Sağlık zaten yerinde olması çok çok iyi bir durum. Evet, F K'sını görüyorsunuz. dört virgül sekiz bir temettü şirketinin bu denli olması F K'sı ne kadar hoş bir görüntü. Hem dağıtımını yapmış hem hala önemli bir kazançlılık da elinde barındırmakta. Hemen şöyle geri devam ediyorum. Şirketle ilgili kazancın yıllıkta yüzde on üç virgül seksen dokuz büyümesi beklenmekte şeklinde değerlendirme söz konusu. Hemen şöyle analistlerin gelecek büyüme beklentisi. Burada özel perakendeden biraz daha düşük beklenti söz konusu. Bu noktanın altını çizelim. Finansal problemleri şirketin yok amenna ama kazançlılık konusunda da sektörün biraz altında kalacağıyla ilgili bahsediyor. Geçmiş performansların zaten çok çok iyi geldiğinden bahsedilmekte. Geçmişindeki durum beş yıllık ortalaması şirketin yüzde altmış üç ortalamayla büyüyorken son yılda yüzde yüz yirmi bir büyümüş. Biraz dinlenebilir şeklinde bir değerlendirme olarak görüyorum.
Şirketin buradaki durumunu hemen şöyle fiyatındaki değerlendirmeye de bakalım. Bakın yetmiş birde çok daha aşağı fiyatlarla ilgili bir değerlendirme var. Şirketin önemli kazançlılık, hani fiyatlarında ataklar var. Kazançlılıklar da geliyor ama fiyatındaki ataklar oldukça büyük olduğunu görüyoruz. Çok sert bir atak arkadaşlar. Bu kadar bu denli ataklar nasıl ataklar gelmiş? iki bin yirmi başı itibariyle şöyle değerlendirelim. Şöyle bakalım iki bin yirmi başı itibariyle. Ya on liralardayken şirket e, şu anda yetmiş beş lira yedi katlık bir yedi buçuk katlık bir atak yapmış durumda Doğuş Otomotiv. Fiyatlarının yüksek olması durumu var. Kazançlılıklar destekliyor ama sürdürülebilir olabilir mi bu kazançlılıklar? O hususlar soru işareti. Piyasa defter ortalaması da kendi içerisinde yeni rekorlara gitti. Bu kazançlılıklar destekliyor amenna ama hep bu kazançlılık gelebilecek mi soru işareti var. Ee, Doğuş Otomotiv için yedi katlık rallilerinin şirket para kazanıyor olsa dahi dinlenmeleri gelebilir. Bunu unutmayın. Aynı kazançlılıkları piyasa bekler. Gelmediği zaman bir silkeler ki e, böyle dökülmeler olsun. Sonra rahatlıkla devam edelim istenir. Evet, teknikte zaten süreç pozitif. Bulutuna kaç kere buradan destekler almış. E M A elli beş desteğine yakın seviyeden bir daha kalkıyor. Bulutundan destek alıp şu anda trend pozitif yönde e, Doğuş Otomotiv için devam ediyor. Hemen şöyle aşağılara doğru inelim. Önce biraz tekniğinden bahsetmiş olduk. E, burada kararsız temettü sicilin olduğundan bahsedilmekte. Gelecekle ilgili yine temettü verimliliğinin yüzde on birlerde olacağı da belirtiliyor ama fiyatları pahalı olduğu kavramını burada görüyoruz şirket için. E, hemen şöyle bakalım şirketin e, ne kadarını dağıtmış e, onu görelim. yüzde otuz dokuzunu dağıtmış kazancı, yüzde kırk bir nakite denk gelmiş durumda dağıtım oranları. Gelecekle ilgili de daha yüksek kazançlılık bekle, e, kar dağıtımı beklentisi var. E, temettü verimliliği yüksek olacağını anlıyoruz ama kazançlılıklar bu yedi katlık rallileri bir dinlenmesini beraberinde getirebilir mi sorusunu doğuran bir şirket Doğuş Otomotiv. Bu bölümü bu şekilde geçelim. Belki ilerleyen zamanlarda daha detaylı bir inceleme yaparım Doğuş Otomotiv için. Vestel Beyaz Eşya'ya bakıyorum. Vestel Beyaz Eşya'daki süreçte ise şirketin gerçeğe uygun değerinin yüzde yirmi üç virgül elli diyor. Altında işlem gördüğünden bahsediliyor. Hemen o bölüme gelmek isterim arkadaşlar. Şöyle bakalım şirketin gerçek değerinin altında işlem gördüğü belirtilen yere on iki lira seksen dokuz kuruşluk bir beklenti var şirketten. Hemen şöyle tekrar yukarı çıkmak istiyorum. Şirketin yıllıkta yüzde yirmi yedi virgül otuz beş kazançlılığın artması bekleniyor şeklinde bir değerlendirme görüyoruz. Hemen onunla ilgili de bakalım şöyle. Şirketle ilgili yüzde yirmi yedi bakın sektöründekine, sektörüne göre çok daha iyi. Dayanıklı tüketim malları yüzde on üçlerde çok daha iyi bir kazançlılık söz konusu. Şirketin hisse başına düşen karlılık da çok çok iyi geleceği tahmin ediliyor. bir lira on bir kuruştan şirketin iki lira otuz iki kuruşlara çok iki katlık bir atak kazançlılıkta e, hisse başına düşen e, kar için beklenti bulunmakta. Şirketin şöyle geçmişindeki kazançlılıkların da grafiği çok önemli satışlarda artış dönemleri yaşamakta şirket. Son beş yıllık ortalaması yüzde otuz sekiz iken bu sene yüzde on sekiz ile geri kaldığını, gelecekte ise çok daha iyi bir performans gelebileceğini anlıyoruz. Bu sene bir zayıf senesi olduğu görülüyor Vestel Beyaz Eşya'nın. Finansal sağlık boyutuna bakarsak kısa vadeli yükümlülüklerini ve uzun vadeli yükümlülüklerini ödeyebilen bir tablo ile karşılaşmaktayız. Haliyle borç bölü öz kaynak birçok şirkette yükseldi. Bakın otuz sekizlerdeyken altmış üçlere çıkmış. Daha çok borçlanıyor. Borçla beraber kazançlılıkların da sert büyümesini bekleriz şirketin. Ee, evet, devam ediyorum. Temettüsüyle ilgili zaten yakın dönemde bir temettüsü var. Ee, çok az bir zaman kaldı ee, şirketin temettü vermesine. on beş günlük bir süre kalmış durumda. İleride de dokuz virgül ikilik bir temettü verimliliği bekleniyor. üç yıl içerisinde şu anda dört nokta dört temettü verimliliği söz konusu. Hemen şöyle, evet, bu büyüme, temettü beklentisi büyümesini görmektesiniz şirket için. yüzde otuz dokuz kazancının dağıtımını yapmış. Nakitinin ise yüzde elli beş olarak görmekteyiz. Vestel Beyaz Eşya'nın önce piyasa defter ortalamasına bir bakalım. Çok daha yukarıki seviyelerde olmuş. Çok daha aşağı seviyelerde var. Kazançlılık sekiz virgül seksen yedi ile şu anda taşıyabiliyor. Yani burada büyüm, yukarı yönlü ivme önemsemiyorum. Devam edebilir. Yeter ki desteklesin bu F K'lar. Hemen devam edelim şirketle ilgili. E, kanal açısına şöyle bir bakalım haftalıkta durumlar nasıl. Bulunduğu kanalda bir üst banda geçmeye çalışıyor. Şöyle biraz daha yakınlaşmak istiyorum arkadaşlar. Bollinger seviyesinin zaten üzerinde. Bollinger çok çok önemli haftalıkta biliyorsunuz. E, şu anda da üst kanala altmış bir görüntü de söz konusu. Bu kanalın da atakların zaten ilk burada kırk üç liralık bir e, beklentiyi de beraberinde getiriyor. Şu kanalda atağı. Umarım üstte de bir kanal atakla gerçekleştirebilir. E, ileride daha iyi kazançlılıklar bekleniyor şirketten. Evet, şu anda da günlükte de trend pozitif devam ediyor. Hareketli ortalamalardan biraz aşma durumu var. dokuz lira yirmi kuruşla E M A elli beşi. Trend e, şu anda Kijun-sen desteğinde bir üste dağıtmış. Trend yukarı yönde devam ediyor Vestel Beyaz Eşya için. Evet, devam ediyorum. E, Tofaş, Tofaş'la ilgili durumlar nasıl? F K'sı sekiz virgül altı, yine güzel bir F K olduğundan bahsediliyor. Şirket için önemli. Temettü şirket olup bir de F K'sı bu seviyelerde olması gayet güzel. E, kazancın yıllıkta yüzde on altı virgül yirmi dört artması bekleniyor denmiş şirketle ilgili. E, şöyle kazançlılıkla ilgili durumlara bir bakalım. Gelecekle ilgili beklentilere. Şöyle hemen görelim. Burası otuz dört milyarlarda satış yapmış. üç milyar yedi yüz doksan dört milyonluk bir net kar. Gelecekte ise şirketin, şöyle hemen o duruma bir daha gelelim. seksen üç milyarlık satış, yedi virgül altı yüz on iki seviyeleri. Çok iyi bir kazançlılık beklentileri de var şirket için. İki katı da aşıyor kazançlılık beklentisi üç yıl içerisinde. Oldukça önemli görüyorum büyüme hedefini. Şirketin tahmini yıllıkta yüzde on altı, burada otomotiv sektörüne göre biraz aşağıda kalacağından bahsediliyor e, Tofaş için. E, hemen şöyle hisse başına düşen kâra bakalım. yedi lira elli sekiz kuruş kazandırmış. İlerleyen dönemlerde e, on beş liralar gibi e, bir beklenti söz konusu şirkette. E, geçmiş performansında ise hep kaliteli bahsediliyor. Kazançlılıklar, e, satışlar büyüdüğünü, kazançlılıkların büyüdüğünden bahsedilmekte. beş yıllık ortalaması yüzde yirmi üç iken şirket son yıl yüzde seksen dört gibi çok ciddi bir büyüme pandemi döneminde e, geldi. Finansal sağlık olarak da borçlarını ödeyebilir bir pozisyon yine bulunuyor. Tabii biraz daha rahat olsa keşke. E, kısa vadeli yükümlülüklerini öderken e, şirketin yakın değerler görmekteyiz. Kısa vadeli varlıkları ile kısa vadeli yükümlülükleri birbirine yakın pozisyonda. Evet, e, şirketin şöyle hemen temettü durumuna bir bakalım. Temettü verimliliği çok güzel seviyelerde. dokuz nokta dokuzluk bir temettü. üç yıl içinde de on üç virgül dörtlük bir beklenti. Temettü verimliliği de büyüyeceğinden bahsediliyor. Şirkette kazançlılık büyüyecek, temettü verimi büyüyecek deniliyor. Bu veriler oldukça güzel durum. E, şirket yalnızca yedi yıl boyunca temettü ödedi diye burada bir artan temettü, bir bu noktada bir soru işareti demiş. Kazancın yüzde seksen dördünü dağıtmış, çok ciddi bir dağıtım. Nakitin ise yüzde yetmiş birine tekabül etmiş. Önemli bir e, kazançtan dağıtım görüyoruz e, Tofaş'ta. Evet, bu bölümü de bitirdim. Hemen şöyle teknikteki görüntüsüne bir bakalım şirketin arkadaşlar. Evet. Şöyle öncelikle piyasa defter ortalamasındaki durum ile bakacağım. Piyasa defter ortalamasında büyümeler devam ediyor. P K'lar destekliyor, sekiz küsürlerdeydi. sekiz seksen sanırım belirtilen. Burada piyasa defter ortalaması büyüme eğiliminde olmasını makul görüyorum bu yönde ilerlemesinde. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. E, ortalama bir görüntüde piyasa defter ortalaması. Evet, şirketin bulunduğu yer itibariyle arkadaşlar aslında daha kazançlı kanalları geçmişinde vardı. Bu bölümler çok güzel çalışıyordu kanal açısı olarak. Umarım bu kanallara tekrar atakları yapar. Kaldı ki şu kanal atakları arkadaşlar çok güzel kazançlıkları sağlatır. üç yüz otuz sekiz liralık bir burada hedef e, belirtmişim. Önemli bir fiyat, e, neredeyse beş katlık bir atak eğilimi söz konusu oluyor e, Tofaş için. E, gelir gelmez sadece bir varsayımı belirtmek için bu kanal açılarını kullanıyorum. Uzun vadede biraz daha kuş bakışı görebilmek için şirketi. Hemen şöyle yakınlaşalım. Şirket Bollinger Bandı'nın altına atmış, negatif bir durum ama E M A elli beş desteğinde şu anda takılıyor. Bakın daha önceki E M A elli beş desteğindeki sürecini görmekteyiz. Burada da E M A üç yüz yetmiş yediye bir yakınlık durumu da söz konusu. Bu bağlamda Tofaş'ın aslında e, sürecinin güçlü bir destek bölgelerinde olduğu görüntüsünü sunuyor. Tofaş'taki durum e, güzel diyebilirim. Şirketi üç yüz yetmiş yedi seviyelerine yakın e, görebilmek. Fiyatlarında önemli düşüş var. doksan dokuz liralardan altmış yedi liralara düştü. üç yüz yetmiş yedi kazançlı olan bir şirkette bu seviyelere yakınlık kıymetli olduğunu düşünmekteyim. Burada da E M A elli beşe yakınlığı gayet hoş bir görüntü oluşturuyor e, şirkette. Anadolu Efes'ine devam edelim. Anadolu Efes için yıllıkta yüzde kırk altılık kazançlılık beklentisi var. Bu durum oldukça önemli. Geçmişinde sıkıntılı oldu bu yıl. Şöyle hemen sizlere göstermek isterim. Bakın eksi de kazan, eksi kırk yedi yazıyor. yüzde kırk yedi. Şirketin yüzde elli birlik büyümesi vardı. Şirketin zararda olduğu bir dönemde temettüsünü bu şekilde vermiş olması oldukça güzel bir durum. Hemen şöyle görelim o durumu da. Şirketin bakın burada yüzde yüz yetmiş bir kazancının çok üstünde bir dağıtım gerçekleştirmiş oldu. Nakitinin ise yüzde yirmi üçünü dağıttığını belirtiyor. Gelecekteki beklenti ise yüzde on virgül altı temettü verimliliği var. Şirketin kazançlılıklarının da büyüyeceğine dair beklentiler var. Hemen o durumları da göstermek isterim sizlere.
Yani şirketin kazançlılığındaki büyüme beklentisi, bakın bir liralık bir kazançlılık var şu anda her lotuna. beş liralara kadar yükselebileceğiyle ilgili hatta yedi lira tahmininde bulunan bile e, analist var. Önemli bir e, büyüme bekleniyor. Geçmişinde şuralarda ise bir seksenler, iki küsürleri gördüğü yerler varmış. Şimdi böyle altılar yediler gibi beklentiler var e, şirket için. E, temettüsünü vermiş olması böyle bir dönemde e, dikkat çekici olduğunu belirtebiliriz. Hemen devam ediyorum. Artık teknikteki durumuna şöyle bir bakalım. Evet, öncelikle piyasa defter ortalamasına bir bakacağım şirketin. Piyasa defter ortalamasında önemli bir düşüş var. Efes Pilsen uzun vadede önemli bir potansiyel sunuyor. üç buçuklardan arkadaşlar sıfır seksen altılara gelmiş durumda. Kazançlılık yok amenna ama işte zamanında işte Türk Telekom'da Kardemir'de zarar açıkladı. Tekfen de zarar açıkladı. Zararlar geri gelir açıklanır ama bir zarar açıkladım, üç darbe mi yedim? O zaman yine yeri geldiğinde fırsatlar barındırıyor. Bir kazanmış şirkete üç atak gelirse, örnek vermek gerekirse yine değerli bir şirket oluşturmayabilir. O yüzden e, bu benim yatırdığım paraya değer mi sorusunu kendimize sormamız her daim gerekmekte. Hemen şöyle devam edelim. Önemli bir piyasa defter ortalaması. Kasasından üç kat itibarında şu an kasasının altında piyasada itibarı var. Önemli bir dönemdir de bekliyor şirketin. E, iki bin on üç yılında bile daha yüksek fiyatlarda olduğunu gördüğüm seviyeler var. Temettü de vermesi özellikle bu yıl e, çok dikkat çekici olmuş durumda. Şöyle bakalım, Bollinger desteğinde olduğunu görüyoruz Anadolu Efes'in. E M A elli beşe çok çok yakın. Ya, yani kıymetli bir bölge bunlar arkadaşlar haftalık için. Kritik bölgeler diyebiliriz destek anlamında. Geldiğimizde günlüğe gümüş rallisini devam ettirmekte. E M A elli beş yüz kırk dördün üzerinde bakın. Gayet güzel. E, üç yüz yetmiş yedi seviyesi de çok yakınlarda. yirmi altı liralarda gibi bir üç yüz yetmiş yedi seviyesi desteği var. Gayet güzel diyebilirim şirketin şu anki görüntüsü. Asıl trendler için bulutun da üstüne atması lazım. otuz liralar trend e, görüntüsü oluşturur mutlaka. Ama hani destekte mi sorusuna biraz cevap aramak. Eğer daha da sarkmalarında değer yatırımı şirketi kademeli alımlar için bana fırsat doğurur yaklaşımı e, oluşturabilir mi? Bu tarz e, sorulara cevap bulmaya çalışıyoruz böyle dönemlerde. Evet, bu tarafı tamamladım Anadolu Efes'te de. Son şirkete geçebilirim. Son şirket Türk Telekom. Türk Telekom'un da şirketin gerçek değerinin altında değerlendirmesinin olduğundan bahsediliyor. on iki lira doksan üç kuruşluk bir değer biçilmiş şirkete. Güzel, çünkü şirketin değerlendirmelerinde F K'ları da güzel olduğundan bahsedilmekte. Hemen şöyle görelim F K'sını şirketin altı virgül dört e, sektörüne göre çok daha iyi. Telekom sektörüne göre on sekiz seviyesinin çok altında. Türkiye on ortalama var. Onun altında gayet güzel seviyeler. Piyasa e, yine burada şöyle bir bakalım. E, piyasa değeri bölü defter değerine üç gösteriyor. Burada sektörünün üzerinde bir piyasa defter ortalaması sadece söz konusu. Hemen devam edelim. Gelecekteki büyüme beklentileri gayet güzel. Satışlarını gayet güzel bir ivmeyle büyütmeye devam edecek şeklinde. altmış milyarlara gelecek şeklinde bir beklenti var şirketle ilgili. Ee, güzel. Hemen şöyle bakalım. yüzde yirmi birlik bir büyüme. Telekom'da yüzde dokuz virgül dört. Sektörüne göre daha iyi büyüyeceğinden bahsedilmekte.
Yine e, hisse başına karlılıkta ise bir lira kırk bir kuruştan şöyle bakalım geri geri dört liralara kadar tahminler var arkadaşlar. Gayet güzel diyebiliriz. E, üç liralar ortalamada üç lira bahsediliyor. Gayet güzel. Çok ciddi hatta bir büyüme, kazançlılık büyümesi beklentisi Türk Telekom'da bulunmakta. Geçmişinde de aslında kazançlılıkların olduğunu yüzde beş yıllık ortalamada yüzde elli beşlerde son yıl zayıf kaldığından bahsediliyor. Yoksa şirket geçmişinde de güzel büyümüş durumda. Kısa vadeli yükümlülüklerini kafa kafaya, uzun vadeli yükümlülüklerde ise biraz daha uzun vadeli yükümlülüklerini taşıyabilir pozisyonda görünüyor şirket. Tabii biraz daha iyi olabilse keşke ama e, yine daha iyi, iyi yani bir şey sorunu yok. Evet, şirketin şöyle bakalım temettüsüne yüzde on beş virgül altı, üç yıl ortalaması ise yüzde şöyle üç yıl sonunda yüzde on üç virgül beşler beklenti var. Yine güzel. E, şirketle ilgili beklenti bölümü de gayet iyi görünüyor. Bakın şuralar düşüş dönemleri olduğunu, sonra sert yükselişler ve bu ivmeyi e, devamlılık sağlayabilir şeklinde bir beklenti. Kazancın tamamını dağıttığını, nakitin ise yüzde seksen altısını dağıttığından bahsedilmiş Türk Telekom için. E, bu şekilde Türk Telekom'la ilgili de değerlendirmeyi yapmış olduk. Ciddi bir miktarları dağıtmış durumda şirket. Ben de yoruldum, kusuruma bakmayın arkadaşlar. E, haftalıkta da yine şirketin M elli beş desteğinde, günlükte ise üç yüz yetmiş yedi destekleriyle de kıymetli destek bölgelerinde yer aldığını görmekteyiz. Daha aşağılara sarkar mı? Günlükteki üç yüz yetmiş yedi seviyesi kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, bu bağlamda şirketin kazançlılık da var. E, ve geçmişinde çok daha yüksek piyasa defter ortalamaları da var. altılar, beşler, dörtler. Bu piyasa defter ortalaması gereği hani bütün bu seviyelerin silkeleme sadece oluşturduğunu, uzun vadede önemli potansiyel barındırıyor Türk Telekom'da güçlü üç yüz yetmiş yedi desteği seviyesine yakın. Gümüş rallisini de daha bozmadı. Tabii ki asıl trend için E M A elli beş yüz kırk dördün üzerinde süreçler beklenir. Bulutun üstüne atmaları beklenir. Şu anda önemli bir düzeltme süreçleri, işte kademeli fırsatlar yaratıyor mu değerlendirmesini yapabilmek için gayret ediyorum. Kaç lira düşmüş? Ne kadarlık bir düşüş arkadaşlar? yüzde kırk sekizlik zirvesinden düşüşlük düşüş söz konusu ve üç yüz yetmiş yedisine çok yaklaşmış. Böyle bir durumu görmek e, Türk Telekom'da kıymetli olduğunu düşünmekteyim. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Sizlerin geri dönüşleri çok çok önemli. E, bu doğrultuda ben de e, bu seride devamlılık oluşturmak istiyorum açıkçası. E, sizlerin destekleri çok çok önemli. Yorumlarınızı beklerim. Son olarak da katıl desteği hususundan bahsetmek istiyorum. Temettü verimliliğini daha da arttırabilmek için hazırlamış olduğum havuz sistemi, değer yatırımı takip serileri, hazır tablolar, lider fonlar, temettü skorları, sektörel karşılaştırmalar, kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimleri gibi birçok seriler ile ben de elimden geldiğince e, katıl bölümüne de destekte bulunmaya çalışıyorum. O arkadaşların da destekleri e, kanala güç katmaktadır. Tekrar teşekkür etmek isterim. Gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.